Ölürken ona da aynı şeyleri söyledim. Bana kimi tavsiye edebileceğini sordum. Oğlum, yeryüzünde bizim gibi inanan, bizim gibi yaşayan biri var mı bilemiyorum. Ancak Arap Yarımadası'nda İbrahim Aleyhisselam'ın dini üzerine tevhid inancını tebliğ edecek bir peygamberin geliş günleri yaklaşmıştır. Kendi yaşadığı topraklardan iki tarafında yanık taşlıkların uzandığı yanık taşlıklar arasında hurmalıkların yer aldığı bir beldeye göç edecektir. Onun belli özellikleri vardır. Kendisine sadaka sunulursa bundan yemeyecek. Hediye verilirse yiyecektir. İki omuzunun arasında nübüvvet mührü bulunacaktır. Bu beldeyi bulabilirsen oraya git ve ona katıl dedi. Daha sonra hayata gözlerini yumdu. Onun ölümünden sonra bir müddet daha Ammuriye'de kaldım. Arap Yarımadası'na gidecek bir kervan arıyordum. Çok geçmeden Kelp kabilesinden bir kervan geldi. Yanlarına giderek beni de kendinizle birlikte Arap Yarımadası'na götürün, karşılığında sizlere sığırlarımı koyunlarımı vereyim dedim, kabul ettiler. Götürürüz dediler. Hayvanları da onlara verdim. Kervanla birlikte yola çıktım. Kur'a Vadisi'ne geldiğimizde ansızın üzerime saldırdılar. Elimi kolumu bağlayarak beni köle diye bir Yahudi'ye sattılar. Böylece satıldığım kişiye hizmet etmeye başladım. Aradan çok geçmeden beni Kureyza kabilesinden bir kişi bu Yahudi'yi ziyarete geldi. Amcasının oğlu oluyordu. Görünce beni beğenmişti. Efendime rica ederek beni ondan satın almak istedi. O da amcasının oğlunu kıramayarak sattı. Yeni efendim beni Medine'ye getirdi. Medine'yi görünce çok sevdim. Siyah kayalıklar arasında hurma bahçeleri uzanıp gidiyordu. Bu şehir, Amuriye'deki rahibin sözünü ettiği şehirdi. Onun tarif ettiği bütün özellikler burada vardı. Her şeye razı olarak efendimin yanında bu şehirde ikamet etmeye başladım. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de davete başlamıştı. Köle oluşum ve devamlı efendimin işleriyle uğraşmam dünya ile ilgimi azaltıyordu. Bu yüzden davetten ve gelişmelerden haberim olmamıştı. Gün geldi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etti. O geldiğinde efendime ait bir hurma ağacının tepesinde çalışıyordum. Efendim de hurma ağacının altında oturuyordu. Amcasının oğlu gelerek onunla konuşmaya başladı.
Allah Beni Keyle'nin canını alsın diyor ve konuşmaya devam ediyordu. Şu anda Kuba'da Mekke'den gelen ve kendisinin peygamber olduğunu söyleyen bir adamın çevresinde toplanmış durumdalar. Onun sözlerini duyunca sanki hummaya yakalanmıştım. Heyecandan titriyordum. Dizlerimin bağı çözülmüştü. Neredeyse efendimin üzerine düşecektim. Süratle ağaçtan aşağı indim. Heyecan içerisinde adama şunları sordum. Sen ne dedin? Çabuk haberi tekrar et dedim. O şaşırmış, efendimse kızmıştı. Bana kötü bir yumruk savurdu. Sana ne oluyor? Çabuk ağaca çık işine dön dedi. İster istemez işime döndüm. Akşam olunca biriktirdiğim hurmalardan bir kab alarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin misafir indiği yerin yolunu tuttum. Vardım, huzuruna girdim kendisine. Senin iyi biri olduğunu öğrendim. Yanında fakir ve ihtiyaç sahibi insanların varlığını haber aldım. Size sadak olarak verebileceğim biraz hurmam var. Bu hurmayı vermeye başkasından daha uygun olduğunuza inanıyorum diyerek hurmaları yaklaştırdım. Çevresindekileri, çevresindekileri çağırdı, yiyiniz buyurdu. Kendisine el uzattı, ne de yedi. Heyecanlanmıştım. Kendi kendime bu bir dedim. Sonra huzurundan ayrıldım. Medine'ye geldim. Yeniden hurma toplamaya başladım. Bu sırada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geçmişti. Topladığım hurmayı alarak yanına geldim. Kendisine takdim ederek, gördüm ki sadaka yemiyorsun. Bu getirdiğim hediyedir. Sana bunu hediye olarak ikram etmek istedim dedim. Ben öyle deyince yedi ve sahabilerine de yemelerini emretti. Onlar da Resulullah'la birlikte yemeye başladılar. Bu da ikincisi dedim. Merakım iyice artmıştı. Mührü görmek istiyordum ama bu isteğimi dile getiremiyordum. Yine bir gün bu ümitle Cennetül Baki'deyken yanına geldim. Sahabilerden birini toprağa vermişlerdi. Oturuyordu. Selam verdim. Sonra arkaya dolandım. Dikkatle sırtına bakmaya başladım. Belki Amuriye'deki rahibin dediği mührü görebilirim ümidindeydim. Benim dikkatle sırtına baktığımı görmüş, muradımı anlamıştı. Sırtındaki ridayı aşağı saldı. Mührü görmüş, aradığımı bulmuştum. Kendisine sarıldım. Öpüyor ve ağlıyordum. Yıllar süren hasret ve arayış bitmiş, aradığıma kavuşmuştum çok şükür.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şaşırmıştı. Merakla sordu, hikayen nedir? Başımdan geçenleri Allah Resulüne anlattım. Hoşuna gitmiş, sahabelerin de başımdan geçenleri duymasını istemişti. Onlara da anlattım. Çok sevinmişlerdi, beğenmişler ve takdir etmişlerdi. O araya araya en son ve mükemmel semavi dini bulmuş, Peygamber Efendisi son peygamberin ümmetinden mümtaz bir fert olmuş. Salman radıyallahu an uzun yıllar yaşamış, İslam'a hizmet için her şeyini ortaya koymuştu. Artık o İslam'ın Selman'ıydı. Bir gün çevresindeki sahabiler eski adetlerin tesiriyle silsile halinde atalarını sayarak şerefli soylarını iftihar vesilesi ederlerken sıra kendisine gelince bense İslam'ın oğlu Selman'ım demişti. Sahabiler ne yaptıklarının farkına varmışlar, çok utanmışlardı. Daha sonraki yıllarda da kendisinin hep İslam'a nispet edilmesini istemişti. Başka bir neseple anılmak istemiyordu. El-İstiab'da kendisine kimin oğlusun diye sorulduğunda İslam'ın oğluyum, Adem aleyhisselamın soyundanım dediği nakledilmektedir. Muhacirler ve Ensar Selman'ı bölüşemiyorlardı. Artık o İslam kardeşliği duygusuyla herkesin sahip çıktığı biriydi. Selman bizdendir diyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onların sözlerini duymuştu. Selman'ı bir ömür boyu sevindiren şu sözleri söyledi. Selman bizden, Ehli Beyt'tendir dedi. Ali radıyallahu anh'a Selman'ı soruyorlar, o da şöyle cevap veriyordu. O hem öncekilerin hem sonrakilerin ilmini bilen biridir. O bitmez tükenmez bir ummandır, o bizdendir, Ehli Beyt'tendir diyordu. Medineli Ensarla muhacirler kardeş ilan edilirken, yıllardır gurbet illerde yaşayan bu aziz sahabi de Ebu Derda ile kardeş ilan edilmişti. Ebu Derda radıyallahu anh onun için gerçekten hayırlı bir kardeş olmuştu. Selman radıyallahu anh güçlü bir bünyeye, uzun bir ömre sahipti. Mecusilik, Hristiyanlık ve Yahudilik hakkında derin bilgisi vardı. Vedaları, Tevrat'ı, İncil'i çok iyi bilen biriydi. Çok mütevazi, zahit, olgun, cesur, dirayetli, hayırsever bir insandı. Birçok gazvelere katılmış, fetihlerde yer almıştı. Daha sonra Medain'e vali oldu. O kendisine verilen maaşı dağıtarak kendi eliyle kazandığını yerdi. Günümüzde fındık, hayıt çubuklarından, kamıştan sepet yapıldığı gibi, O da hurma yapraklarından sepet ve değişik eşyalar örer, ördüğü eşyayı satar, onlardan elde ettiği gelirle geçinirdi. Muhtaç olduğu zamanda bile kimseden dünyalık kabul etmezdi. Onu rahmetle, gıptayla anıyor, hakkı, doğruyu arayışına, zühdüne, sabır ve tahammülüne, vefasına hayranlığımızı ifade ediyoruz.